Gel bakalım. Aşkın Hanım merhaba. Nasılsınız? İyiyiz valla, teşekkür ederiz. Efendim bayramınız kutlu olsun. Nasıl geçti, neler yaptınız?
Teşekkür ederim. Sizin de kutlu olsun.
Ama
Konserler vardı. Antalya'daydık. Sonra Kıbrıs'taydık. Öyle. Güzel geçti.
Çalışarak geçti diyorsunuz.
Tabii.
Bunun haricinde neler yapıyorsunuz? Çok göremiyoruz oraları.
Ne yapıyoruz? Ben gözükmüyorum ki zaten genelde de yani kendi hayatımda, küçük bir hayatımda öyle yaşıyorum.
Evet.
Öyle çok fazla magazinel bir hayatım yok.
Evet, neler yapıyorsunuz?
Ee, ne yapıyoruz? Yarın filmini çekiyor Mabel Matiz'le.
beni, abi beni tutma da. Hı.
Süper.
Sonra onun bana hediye ettiği şarkılar var. Onların seslendirmeleri başlayacak. Onları yapacağız.
Albüm geliyor o zaman.
E yani tabii tabii onu zaten uzun zamandır ve yine bu yolda sizin gibi diğer dostlarımla konuşurken bir tanesi de burada.
Evet. <laughs> Evet evet, çok iyi.
Aynı e, repertuarı söylemiştim zaten. Yine söyleyeyim. Onların hazırlığındayız. İşte hazır olduğunda çıkacaklar.
Son dönemde de Mabel Bey'in yaptığı şarkılar tamamı hit oluyor neredeyse.
He. Çok şükür diyelim. Çünkü doğru bir e, melodi yakaladığı zaman ve o kişiyle özdeşleşince neden olmasın ki?
Efendim,
Mabel çok özel bir e, kalem.
Görüyorum.
değil mi?
Dikkat et, ezilme.
Görüyorum.
Ee, bu arada e, bilmiyorum siz katılır mısınız ama e, son dönemdeki işte e, Türkiye'de yapılan bestelerle, müziklerle alakalı dediler ki yerli ve milli değerlerin dışına çıkıyor dedi Orhan Gencebay.
Heh. O ne demek? Hiç anlamadım.
Yerli ve milli, yerli ve milli değerlerimizin dışında şarkı sözleri besteleniyor.
E, bu jenerasyon yeni yüzyılın çocukları e, yerli ve milli. Onlardan çıkan, e, o zekadan çıkan ürünler bunlar. E, ben de doksanların e, profiliyim. Öyle bakarsan onların ne dediğini anlamak için bile e, başka bir üniversite bitirmek lazım. O yüzden iki dünyayı yan yana getireceğiz ve o çocukların değerlerini, kıymetlerini bilip devam edeceğiz.
Rap şarkılar, rap şarkıların içinde de böyle daha argo küfürlü kelimeler de sarf ediliyor ya.
Orhan abi başka bir şey anlatmıştır aslında da. Ha öyle, o anlamda mı söylemiş ha?
Olabilir.
Valla doğru olabilir tabii, bazı şeylerin biraz e, dünya standartlarına çekilmeye çalışıyor müzik. Evrensel bir insan olduğu için. Tabii kendi e, içimizde bizim de mesela T R T zamanında yasaklı kelimeleriz. Ayrılmam, sarılırım hayallere, işte serserim benim, deli dolu sevgilim. Sevgilim bile bazen yasaklı kelimeler arasına giriyordu ama yirmi birinci yüzyılda artık evrensel bir e, durumda ve müziğin bu kadar artık e, sonlarına, uçlarına değeceğimiz noktalarda bunlar artık çok tartışılacak şeyler olduğunu düşünmüyorum. Sanat sınırsız olmalı çünkü. Ha sen hoşuna gider söylersin, diğeri de hoşuna gitmez söylemez. Yani bence bunun sınırını kendi insanın kendi belirlemesi gerekiyor.
Değil mi? Son dönemde de mesela bilmiyorum takip ettiniz mi ama erkek sanatçıların bazıları etekle falan sahne aldı. Denk geldi mi bilmiyorum ama.
Vallahi gelmedim ama bir yerlerde okudum tabii ki.
Evet, evet.
Yani dediğim gibi herkes kendi e, dünyasından mesul. Ben beğenmiyorsam seyretmem. Dinlemek istemiyorsam dinlemem. Ama hoşuma gidiyorsa dinlerim. Güzel geliyorsa bakarım. Yani bu bir e, kriter olamaz. E, özgürlük eee, önemli bir şey.
Evet.
Eee, herkes kendi istediğini yaşamakta özgür.
Doğru da mesela oje süren, etek giyen, estetik yap, estetik yap, <laughs> estetik yaptıran eskiden bayanlara
Gördüm, onu gördüm. <laughs> Bizim de Rafet o. Allah'ım yarabbim. Benim de partnerimdi biliyorsun, bir zamanlar beraber şarkı söyledik.
Evet.
Pişman oldu sonra zaten. Hiç Rafet'lik bir hareket değildi ama o, eee, Rafet daha böyle şey bir çocuktur, eee, doğal.
Evet.
E, o böyle biri onun kanına girdi demek ki. Dur ben de bir deneyeyim dedi. Sonra pişman oldu. Ama olabilir, niye olmasın ya? Yani insan kendini nasıl hissediyorsa öyle yaşamalı. Yani botoks denilen şey, eee, abartmadığın sürece herkeste var.
Evet.
Ev hanımlarında da var, sanatçılarda da var. Ya oyuncularda da, herkeste var artık. Belki sende bile var yani.
Yok, bende yok.
E işte tamam, bilmiyorum. Belki yaptırırsın bir gün.
<laughs> Hani Türk toplumunda derler ya işte er- erkek adam işte oje sürmez, etek giymez, işte e, ne bileyim kendini ellettirmez.
<chuckles> Hı. Bu ne demek ya? Ben anlamadım, anlamıyorum ben.
Hani
Yani geleneksel ataerkil anlayışın içerisinde doğru söylüyorsun.
evet evet.
Böyle bir şey vardı ama yeni jenerasyon, eee, o kadar farklı ki. Direkt lise mezunu doğdu onlar. Onların aklı, kültürü bizden çok başka. O yüzden onları bunlarla, eee, bir çemberin içerisine alamayız. Herkes özgürdür. Dediğim gibi kendi istiyorsa yapar, istemiyorsa yapmaz. Yani sen de istersen bakarsın, istemezsen bakmazsın.
Evet.
Öyle bakarsan siz her gün sokaklardasınız. E, normal bir, yani halk da böyle yaşıyor. Yani öyle değil mi? Sadece sanatçıları niye yargılıyoruz bununla ilgili?
Evet.
Sokakta gördüğüm bütün, eee, beylerde de botoks var, estetik var. Hanımlarda da öyle giyinen var. İşte bir oje süren beyler de görüyorum sokakta. O yüzden yadırgamıyorum ki ben bunları. Niye yadırgayayım? Yeni yüzyıl böyle.
Evet. Sizin gibi değerler önemli. Mesela siz
Yakında uçan taksi çıkacak. Onu da yadırgayacak mıyız?
bakacağız artık.
Evet.
<laughs> Neler yaşayacağız göreceğiz.
Sizi bir de oradan, eee, sizi oradan geçeceksiniz. Ben yine kaçacağım. <chuckles>
Sizin gibi isimler çok önemli Türk müziği için. Büyük değerler. Mesela Sezen Hanım da biliyorsunuz sahnelerden affını istedi. Uzun zamandır sahne almıyor. Sezen Aksu'dan bahsediyorum.
Evet, evet.
Yani ne?
Ya tercih tabii ki. Ama ben de Sezen abla gibi şöyle bir, eee, mantık yürütüyorum. Eee, bir zaman geldiğinde işi, eee, kıymetinde ve değerinde, eee, sonlandırmak lazım. O müziğe devam ediyor, üretkenliği devam ediyor.
Evet.
Ama canı belki sahnede olmak istemiyor olabilir. Ya da istiyor da, eee, ne bileyim ben, şu an değil. Belki sonra bir, eee, belgesel yapacak ya da ne bileyim kendiyle ilgili özel bir konser. Şu an istemiyorsa istemez. Yani bu biraz keyfe keder bir şey ama, eee, dozunda bazı şeyleri yaşamak önemli. Sezen abla böyle düşünüyor olabilir. Yani, eee, bu işi, eee, bir yerde güzelliğiyle, eee, doğruluğuyla noktalamak ya da ara vermek onun şahsi kararı.
Siz, sizin ilerisi için böyle planlarınız var mı? Emeklilik planlarınız veya müzikle alakalı.
Emeklilik. <chuckles> on bin lira alacaksam hayır.
Sahneden emekli. Sahne. <laughs> Güzel.
<laughs> İnsani şartlarda yaşayacaksam evet, ama on bin T L ile yaşamak zorunda kalırsam hayır. <chuckles> Yani çünkü diyorlar ki ikinci bir iş yap. O yüzden <chuckles> ikinci bir iş düşünürsem ben ana mesleğimi yapıp emekliliği ikinci iş olarak görmek zorunda kalacağım herhalde.
Evet.
<chuckles>
Kızınız da sizin izinizden gidiyor.
Şükür bakalım o da e, eğitimi devam ediyor. Bakalım sonra ne olacak? Bilmiyoruz.
Siz, siz nasıl buluyorsunuz sesini? Yani ya
Sen de muhteşem sorular hazırlamışsın. Şu yolda ne zaman aklına geldi bunca soru? Helal olsun. Dur yolu da kapadık bu arada.
sağ olun. Şöyle geçsene Sercan, şöyle geç.
İnsanlar geçiyor. Hem yürüyelim hem de benim randevum var.
Abi. Hemen. Evet.
Ee, yani doğru bu işin e, alaylı değil de mektepli olmasından yanaydım. Bunu başarmaya çalışıyoruz. Onun eğitimi üzerine e, yardımcı oluyorum. Bir anne olarak vazifelerimi yapıyorum. İnşallah doğru bir şekilde bitiririz. Kendi ne istiyorsa ben e, onun kararına her zaman saygı duyup arkasında olacağım. O kadar.
Efendim zaten anneden ses, babadan da oyunculuk şeyini alırsa
Yani işte yani sanatsal olarak anam her şey daha alarmlar şey, şey e, ne istiyorsa yapar tabii ki.
dokunacak.
Yani hamurunda böyle bir şey vardır, doğaldır. E, ya, e, sanatseverin çocuğu olmak da kolay değil. Belki de yarışı kendinle değil bizde oluyor. E, o yüzden ben onun öyle olmaması gerektiğini, kendi ne seçerse o yolda e, anne baba olarak destek olacağımızı anlatıyorum.
Kendi hocaları tamam da sizden de mu- muhtemelen dersler alıyordur diye tahmin ediyorum. Yani nasıl yapmalıyım, nasıl?
E, şimdi belli ergenlik yaşlarında biliyorsunuz önce karşı karşıya geliyorsun.
Evet.
Sonra e, sizin de başınızdan geçmiştir muhakkak.
Geçti, evet, geçti.
E, sonra iyi arkadaş oluyorsun ama tabii ki o, o dönemleri de sakin atlatmak gerekiyor ki ayakkabımı da çek, çekiyorsun.
Orada kalmamış.
<laughs> Uyum var mı? Bakıyor orada yıldız var mı?
Var var.
Burada günlük hayattayız hayatım.
Karışıyor mu giyiminize?
Herkes gibi. O, yok karışmaz öyle şeylere. Ben de karışmam, o da karışmaz. Ee, hayır ben o çekiyor diye söylüyorum. Ayakkabımı çekiyor şimdi. Bakalım birbirine uymuş mu? Şov, şov, şov. Var ya sizin haberleriniz.
Uymuş gayet iyi.
O yüzden diyorum ben, ben karışmıyorum. Nasıl istiyorsa öyle yaşasın.
Geçen gün de hastaneye geldiniz inşallah.
Ay arkadaşım var bu sefer de.
Arkanda şey var.
Dikkat et. Yani sağlıkla alakalı bir konu.
Çok, hayır hayır çok şükür. Allah'a bin kere şükür. Bir de başhekimimizi göreceğim sevgili İsmail'i. O yüzden onu e, ziyarete geldim bu sefer.
Arkanda şey var. Dosya. Peki efendim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Yordum sizi. Sağ olun.
Çok sizi yordu.
Ağzınıza sağlık.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hadi eline sağlık. Ezilmeden, ezilmeden geç kalmayalım.
Yok yok.
Geç kalmayacağım.